Bak, resmini çekecekler, sohbet edecekler. Hiç olmazsa bak burası oldu.
Kıyafetini giyemiyor, hiçbir şeyini yapamıyor. Ve su vermesen içmiyor, yemek vermesen yemiyor. Yani benim hayatım neyse ben o hayatı aynı ona yaşatmak zorunda kalıyorum. Başka türlü yok yani.
Sorunlardan kastınız e, az önce anlattığınız şey ya.
Ya şimdi bir an bir şey söylüyor, sinirleniyorum o zaman. Hani bana çok düşkün olduğu için öyle yani. Hayatı çok, hayatı benim. Başka kimse yok yani. Burası açıldığından beri devamlı buraya gelip gitmekteyiz. Evim çok yakın olduğu için gelip gidiyoruz. Eşim Alzheimer hastası olduğu için burada çoğun zamanımızı geçiriyoruz. Biz belediyeden çok memnunuz gerçekten burası olduğu için. Buraya gelince en azından arkadaşlarımız oluyor, onlarla bir muhabbet edebiliyoruz, bir şey yapıyoruz. Ama burayı çok seviyoruz. Sabah bir geliyorum, buradaki çalışanlar olsun, hepsi çok iyiler yani güler yüzlüler ve o yüzden de biz çok memnun, isteyerek gelip gelebiliyoruz. Ben günde üç kere uğrayabiliyorum. Ben Konya'ya gideceğim, hava serinler diye, burası çok sıcak ya. Konya'ya gideceğim ama orada bir şeylik çıkarmıyor.
İlk burası açıldığı zaman ben annemi babamı kaybetmiştim elli gün arayla. Çok bunalımdaydım ve psikiyatri hapları içmeye başlamıştım. Ama burası açıldıktan sonra bana e, bir psikolog gibi geldi bana. Çok iyi geldi. Burada çok güzel arkadaşlar edindik. Birbirimize gidip geliyoruz. Her gün buraya geliyoruz. Burada çalışanlardan çok memnunuz. Ben ilaç kullanıyordum. O ilacı bıraktım. Ama e, yani annemi, abimi elli gün arayla kaybettiğim zaman burası bana ilaç gibi geldi. Bana çok iyi geldi. Yani o e, bambaşka daha değiştim yani. Sürekli evde ağlıyordum. Sürekli üzülüyordum. Fotoğraflara bakıyordum. Telefona bakıyordum. Çok bunalımdaydım. Ama buraya, burası açıldıktan sonra çok iyi oldum. Kendime geldim. Gerçekten içimiz açıldı. Burası açılması çok iyi oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Eve kapananlara.